Evet, Okan Oğuz'la birlikteyiz. Evet efendim, e, Genç Tim e, Başkan Yardımcısı seçildiniz. Böyle bir görevi bekliyor muydunuz? Neler söylersiniz? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Denizli malum ihracatın e, amiral şehirlerinden biri. Bu noktada e, Denizli'yi temsilen e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Gençlik Konseyi'nde e, bir görev aldık. Sağ olsun e, Hüseyin Memişoğlu Başkanımın e, tavsiyesiyle, İsmail Gülle Başkanımın da e, oluruyla böyle bir görev e, bize tevdi edildi. Ne yapacağız? E, gençliği, yani genç nesli ihracata alıştıracağız. Öncelikli olarak tabii ki e, firmalarımız var ihracat yapan. Bunun ikinci, üçüncü nesilleri var. Onları işin içine adapte etmenin yanında hiç ihracat, ihracatla tanışmamış genç nesilleri girişimcilik atmosferiyle, ihracat atmosferiyle tanıştırmamız lazım. Sonuçta ülkemizin e, ekonomisinin geleceği e, döviz kazancıyla olacak. Bu da ihracatla olacak. E, İnşallah iki bin yirmi üç hedeflerine, Türk, Türkiye'nin yüzüncü yıl hedeflerine ulaşmak adına biz de üzerimize düşeni yapacağız.